Herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te birinci dokunulmazlık oyununu kim kazandı sorusunun cevabını öğrendik ve hemen sizlerle de paylaşmak istedik. Bildiğiniz üzere bu hafta herkesi şaşırtan bir veda izledik. İlhan maalesef yarışmaya veda eden isim olmuştu. Yeni takımların da kurulmasının ardından gözler bu hafta oynanacak dokunulmazlık oyunu mücadelelerine çevrildi. Öncelikle sizlere sormak istiyorum. Bu hafta yeni takımlara bakınca desteklediğiniz mavi mi yoksa kırmızı takım mı? Siz desteklediğiniz takımı yorumlarda bizimle paylaşırken biz de haftanın birinci dokunulmazlık oyununu kazanan takımı açıklayalım. MasterChef'te haftanın birinci dokunulmazlık oyunu mücadelesini kazanan mavi takım olmuştur. Mavi takımın kazanmasına sevinecek herkesin de videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.